Bu arada şöyleymiş, bu planın içerisinde yer alan yaklaşık yirmi iki yirmi üç bin metrekarelik bir alanın daha önce üç kata imarlı olan buranın iki nokta dörde yükseltilmesi, daha sonra da e, Cumhur İttifakı olarak itiraz etmelerine rağmen e, ikiye düşürülmüş bu alan ve havaalanı
Bu
Tamam.
kavşağında bulunan Şenbayrak Petrol'ün tam arkası mahallenin tamamını ticaret e, haline sadece burayı ticaret artı konut imara verilmiş.
Evet, şeyin karşısı şu.
Yani şeyin arkasına, yani o şey, Şenbayrak'ın arkasına sadece vermiş bir alan.
yani e, yirmi iki dönem içerisinde e, sağlıklı bir
Adana A V M vardı orada, bir kapatıldı şey, o
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
sağlıklı bir düzenleme olmaz.
orada bir yer.
Petroller var ya,
Kişiye özel olur.
He.
Şenbayrak petrol var ya, Şenbayrak'tan sonra da petroller var.
He. He. Sen ne dersin o?
Petroller bölgesinin arka tarafı.
Onun tam arkasına verilmiş.
İşte yani orada sağlıklı düzenleme olmaz.
Aynen öyle.
Kişiye özeldir bu.
Ee, yapıyorsanız otogara kadar gidin.
Ee, tabii otogara yapılsın.
Ticaret artı konut verilmiş.
Karşı.
Burada da iki yoğunluk verilerek yükseltilen bu alanın yaklaşık on yedi bin altı yüz metrekarelik haksız bir kazanç elde edilmiş oluyor. Aynı zamanda taban, e, taban oturumu eskiden sıfır otuz iken yeni planda sıfır altmışa çıkartılmış ve iki misli bir alan çıkartılmıştır. Bunu şöyle bir şey de olmuş bu geçtiğimiz haftaki meclis oturumunda.
Sebep ne gösteriyorlar? Yani bazı böyle şeylerde tam şahsi ve ticari şeyler de olabiliyor. Ama bir sebep ortaya koyuyorlar. Mesela şeyde alışveriş merkezi yapıldı sıfır bir.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Ee, ya da hastane, ne bileyim, e, fabrika, insanların tümünün e, şey sağlayacağı, fayda sağlayacağı, insanlığa fayda sağlayacağı.
Şimdi oradaki benim
Bu şahsi adam kendi yerini ticaret alanına çevirip burada rant elde ediyorsa yapılır mı?
şimdi sen ilk anlattığında ben yüz altmış dönümü duyunca otogara kadar olan bölüm zannettim ben.
Değil mi? Herkese.
Herkes kapsayıcı bir şey zannettim.
Orada düzenleme yapılabilmesi için bir nokta iki ile düzenleme yapamazsın. Orası artık kangren olmuş, birbirine geçmiş orası.
Evet.
Evet.
Doğru.
Orada yapması gereken yoğunluğu yükseltip, kat sayısı azaltılıp, gerekirse yatay mimariye geçilip, orada tertemiz bir hale getirilebilir.
Abi E beşi
Adana'nın kangreni orası. Ama bu şekilde sadece yirmi iki dönümü düzenleme yapıyorsa bu kişiye özeldir. Birileri arsa toplamıştır, birilerinin yeri vardır orada. Kişiye özel bir düzenleme yapılmıştır burada. Ama ben o söylediğim sözleri geri alıyorum. Ama yüz altmış dönümü, yüz altmış dönümü destekliyorum.
İşin aslını öğrenince.
Keşke Adana'nın birçok yeri yükseltilseydi.
E, E beş ile tren hattına arasında olan
Arasını herkese
Evet.
evet.
yapsaydı bunu. Herkes kazansaydı.
Aynen.
Ben oradan yanayım. Yani yoğunluk yükseltilmesine karşı değilim. Adana'da sadece bir nokta iki, iki, iki dört var. En fazla iki dört Adana'da sanki vahiy gibi.
Evet.
Yani oysa yoğunluk çok çok fazla artırılabilir. Ha, şehir arasında iyilik kötü tartışılır. Ama iki dört kuralı Adana'da yerleşmiş. Çok özel yerlere üç yoğunluk verilmiş.
Evet. Havalimanında kaldırılınca, kaldırıldı.